Merhaba arkadaşlar, yirmi altı Mayıs iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı, iddaa bülteni maçlarından detaylı analizleriyle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü gününe attım, silmedim, kaldırmadım. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını, fullerle dolu olduğunu görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olabileceğini kendiniz, kendi gözlerinizle göreceksiniz. Kimseye buradan baskı yapıp herkes gibi zorlamayacağım. Kararı araştırıp, inceleyip, sık dokuyup siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram'dan bana ulaşıp ya da Instagram yolundan mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Copa Libertadores'te River Plate ile Lima karşı karşıya geliyor. River Plate grupta beş karşılaşmada dört galibiyet bir beraberlik aldı. on gol attı, iki gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Colo Colo'yu dört sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesi iki buçuk alt, iki tanesi iki buçuk üstte tamamladı River Plate. Lima ise beş karşılaşmada bir beraberlik dört galibiyet aldı, üç gol attı, sekiz gol yedi, bir puan topladı. Son beş karşılaşmada form durumu açısından bir beraberlik dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Fortaleza'ya iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı Lima. Saat sıfır birde Libertadores'te River Plate ile Lima arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saati sakat ve cezalara bakınız. Saat sıfır bir on beşte Sudamericana'da Sao Paulo ile Ayacucho karşı karşıya geliyor. Sao Paulo grupta lider durumda bulunuyor. beş karşılaşmada dört galibiyet bir beraberlik aldı. on bir gol attı, üç gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Wilstermann'ı üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Sao Paulo son beş karşılaşmanın üç tanesi iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Ayacucho ise beş karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. beş gol attı, yedi gol yedi, dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında form durumu açısından baktığımızda bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Everton'a iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı Ayacucho. Saat sıfır bir on beşte Sudamericana'da oynanacak olan Sao Paulo Ayacucho karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar.
Saat sıfır üçte Güney Amerika Libertadores'te Valle ile Amerika karşı karşıya geliyor. Valle dördüncü, üçüncü sırada yer alıyor grupta. beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. altı gol attı, yedi gol yedi, beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Atletico M G'ye üç birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Amerika M G ise beş karşılaşmada iki beraberlik üç mağlubiyet aldı. altı gol attı, on gol yedi, iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Tolima ile iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat sıfır üçte Libertadores'te oynanacak olan Valle Amerika M G karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat on dokuzda Norveç Obos-Ligaen'de Start'la Raufoss karşı karşıya geliyor. Start altı karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on yedi gol attı, altı gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Sogndal'ı beş birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı Start. Raufoss ise altı karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. altı gol attı, dokuz gol yedi, altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Kongsvinger'e dört birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk gol alt, bir tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat on dokuzda Norveç Ligi Obos-Ligaen'de oynanacak olan Start Raufoss karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakın. Saat yirmi kırk beşte Türkiye Kupası'nda Kayserispor'la Sivasspor karşı karşıya geliyor. Sivasspor'un puan cetvelinde dokuzuncu sırada yer alıyor. otuz sekiz karşılaşmada on dört galibiyet, on iki beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. elli iki gol attı, elli gol yedi, elli dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Kayserispor'u iki birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın Sivasspor dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Kayserispor ise otuz sekiz karşılaşmada on iki galibiyet, on bir beraberlik, on beş mağlubiyet aldı. elli dört gol attı, altmış bir gol yedi, kırk yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Kayserispor'u iki birlik skorla mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat yirmi kırk beşte Türkiye Kupası'nda oynanacak olan Kayserispor Sivasspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz.
Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerini ve bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve üst alt kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da verdiğim maçlar arasından ikili üçlü kendi şanslarına göre cımbızlayıp kendi kuponları kendileri oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup oynadığım iddaa fikstür listesiyle oluşturduğum tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna hepinizi davet ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, videolara yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun yorumlarına ve videonun açıklama kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.